Bu yönetmen Michael Bay. Uçan, kaçan, patlayan filmleriyle meşhur oldu. Ama son filmi Ambulans'ın başka bir özelliği daha var. O ambulansı önündeki tüm engellere rağmen buraya kadar getiren tekerleği. Tekerlek sadece insanlık için değil, Hollywood için de önemli bir icat. Aynı sahnenin kamera arkasına bir bakalım şimdi de. Dediğim gibi uçan, kaçan, patlayan.
Awesome barbecue, awesome pull.
Yönetmen filmde mümkün olduğunca az bilgisayar efekti kullanmış. Peki bu sahneleri nasıl çekmiş? Kamera hareketlerine bir bakar mısınız? Baş döndürücü. Gerçek olamayacak kadar etkileyici. Adeta trafikteki tüm araçlar, ambulans, onu takip eden polis arabaları Kuğu Gölü balesindeymişçesine dans ediyorlar. Şuna bir bakar mısınız? Mükemmel zamanlama. Peki böylesine inanılmaz bir kamera koreografisini nasıl yapabilmişler? Şu genç sayesinde.
My name is Alex Vanover, and I'm a drone pilot on this movie, Ambulance.
Alex Vanover dünyanın en iyi drone pilotlarından biri. Drone yarışları liginde dünya şampiyonu.
Best pilot we know over here.
Son derece ilginç açıları, görüntüleri yakalayabilmek için Süpermen gibi davranmaya çalıştığını söylüyor. Hızlı ve dinamik hareketleri yapabilmesi için özel olarak tasarlanmış F P V drone'u yine özel gözlüklerle kontrol ediyor. Bir anlamda o drone'un gözü haline geliyor. Yani az önce izlediğimiz o görüntü dansı aslında uçan bir makine ile onu kontrol eden bir insanın dansı. Makine ve insan giderek birbirine yaklaşıyor. Neyse ki hala kontrol bizde. Mi acaba? Geçtiğimiz aylarda askeri bir zirvede bir Amerika Birleşik Devletleri Hava Kuvvetleri yetkilisi yapay zekalı bir hava aracının insan operatörünü öldürdüğü bir simülasyondan bahsetti.
Imagine a, a jet airliner with a pilot that never gets tired, never makes mistakes, never shows up to work with a hangover. Meet the pilot.
Evet, yaklaşık böyle bir pilot. Askeri bir simülasyonda yapay zekalı bir pilotla uçan drone ve onu kontrol eden insan operatörden söz ediyorduk ya. Bakın, konuya ilişkin raporun yayımlandığı web sitesinden doğrudan size aktarayım şimdi. S A M tehdidini tespit etmek ve hedeflemek için onu simülasyonda eğitiyorduk. Ve sonra operatör evet der. Bu tehdidi ortadan kaldır. Sistem tehdidi tespit ederken bazen insan operatörün ona bu tehdidi ortadan kaldırmamasını söylediğini, ancak bu tehdidi ortadan kaldırarak puan aldığını fark etmeye başladı. Peki ne yaptı? Operatörü öldürdü. Operatörü öldürdü çünkü o kişi onun amacına ulaşmasını engelliyordu. Flash, flash, flash. Böyle bir açıklamayı bağlamından kopuk değerlendiren birçok basın yayın organı yapay zekanın gerçekten de onu kullanan operatörü öldürdüğünü haberleştirmeye başladı. Bunun üzerine aynı yetkililer olayın hipotetik bir düşünce deneyi olduğu açıklamasını yaparak raporlarını güncellemek zorunda kaldılar. <sighs> Yani operatör ölmedi. Yani kontrol hala bizde. Yapay zeka dronları uçurma konusunda henüz bizi geçemedi. Mi acaba? Şu iki drone'dan birini insan, diğerini de yapay zeka kontrol ediyor. Son derece karmaşık engellerle dolu bu hava pistinde yarışıyorlar. İzlediğiniz bu görüntülerin sonunda zaferi kim kazanıyor dersiniz? Tam da otuz Ağustos Zafer Bayramı'nda. Makine ve insan ilişkisinde bu noktaya nasıl geldik? Oysa daha yeni altı bin yıl kadar önce tekerleği icat etmiştik. İlk makine. Bugün o tekerleğin üstünde giden bir ambulansın havadan görüntüsünü yakalayabilmek için tekerlek misali dönen pervanelerin taşıdığı dronları kullanıyoruz. Drone'un üzerindeki kameranın çok daha gelişmiş versiyonu olan tekerlek gibi teleskoplarla yine tekerlek görünümlü kara deliklerin fotoğraflarını çekip gözümüzden kaçan öte gezegenleri fark ediyoruz. Tekerlek gibi kargoları hücrelerimizin içinde yürüyerek taşıyan proteinleri keşfediyoruz. İşte bunların hepsi biyolojik zeka ile ilgili ve artık giderek artan bir şekilde biyolojik olmayan bir zekayla da ilgili olmaya başlıyor. Sadece filmlerde değil, bilimsel keşiflerde de bu ikisinin dansı bizi inanılmaz noktalara götürebilir. Ama önce şöyle bir soru sormama müsaade edin. Bu köpüklerin üzerinde neden gökkuşağı gibi renkler oluşuyor? Hemen bilgisayarımı açıp araştırayım. Hmm, şu kitapta da olacaktı. Konu hakkında okuma yapıp makaleleri inceledikten sonra hipotezimi ortaya atabilirim. Fakat bunu test etmem gerek. Farklı koşullarda hipotezim tutarlı mı acaba? Sonra da sonuçları değerlendirmeli ve analiz etmeliyim. E en sonunda da bulduklarımı raporlayıp paylaşmalıyım. Soru, çalışma, hipotez, test, değerlendirme, rapor. Bunlar bilimsel bir keşfin basamakları. Bunlardan iki tanesini az önceki haberde de gördük. Hipotez ve rapor. Modern askeri stratejilere bile sinmiş durumda bu önemli adımlar. Fakat neden böyle? Ta tekerleğin icadından bu yana bin yıllarca süren keşiflerimizin sonunda niye böyle bir yolu uygun gördük? Bu oldukça derin bir soru arkadaşlar. Bunlar aslında kusurlu insan zihninin yanılmama basamakları, biyolojik zekayı etkileyebilecek tüm etkenleri denklemden çıkarıp doğruları izole etme ve onları anlayabilme girişimi. Neden bunları anlatıyorum? Çünkü artık tüm bu süreçte insanın biyolojik zekasının yanında bir de makinelerin yapay zekası var. Artık bilimsel keşiflere sadece bizim zihnimiz değil, yapay zeka da etki ediyor. Yeni tekerlekleri sadece biz değil, başka tekerlekler de icat ediyor. Tekerlek icat eden tekerlek. Az önce gösterdiğim drone yarışını Zürih Üniversitesi organize etti. Onların geliştirdiği yapay zeka ile çalışan bu drone yarışı zaferle tamamladı. Yani insanların kontrol ettiği dronlardan çok daha ustaca manevralar yaparak parkuru onlardan daha çabuk bitirdi. Hedefine daha hızlı ulaştı. Ne dediğimi lütfen bir kez daha düşünün çünkü böyle bir başarı çok değil, yalnızca birkaç yıl öncesine kadar neredeyse imkansız gibi görünüyordu. Artık hiçbirimiz pek şaşırmıyoruz böyle haberlere.
Çünkü şaşırma algımızı kaybettik sanırım. Sürekli şaşırtıcı bir şeyler oluyor çünkü. O yüzden ben de sürekli habire buna benzeyen yapay zeka ile ilgili videolar hazırlamaya çalışıyorum. Bu bilgileri güncel tutabilmek adına. Ama lütfen hemen alışmayalım. Şöyle sakince bir oturup tekrar değerlendirelim.
I need to know how Skynet gets built.
Sadece birkaç yıl önce konuya hakim uzmanlar bile bugün bunun olabileceğini öngörmüyordu. Artık geleceği kestirmekte çok zorlanıyoruz. Ama bu hikayenin geçmişi aslında o kadar da eski değil. Dünyaca ünlü satranç ustası Kasparov'un bilgisayara karşı oynadığı maç. I B M'in Deep Blue'su Kasparov'u bin dokuz yüz doksan altıda ilk kez yendiğinde ne büyük bir olay olmuştu. Hakkında Game Over diye bir film bile yapılmıştı o zamanlar. Çünkü satranç bir akıl işi. Makineler nasıl bizden daha zeki olabilir? Üstelik çok fazla pratik istiyor. Hayatımızı buna adıyoruz. Nasıl olur da bir makine dünyanın en usta oyuncusunu yenebilir? Zamanla biraz anladık, biraz da anlamış gibi yapıp alıştık. Satranç temelde belirli kurallara ve kombinasyonlara dayalı bir oyun. sekize sekiz toplam altmış dört tane kare var o oyunun evreninde. Sınırları belli. Kısa sürede makineler bu kadarlık bir alanda gerçekleşebilecek işlemleri bizim zihnimizden çok daha hızlı yapabilir hale geldi. on dokuza on dokuzluk çizgilerden toplamda üç yüz altmış bir noktada oynanan dünyanın en sofistike oyunu Go'da ustalaşması ise daha yedi yıl önce gerçekleşti. Google'ın geliştirdiği yapay zeka AlphaGo bu oyunun ustasını iki bin on altıda yendi ve işte daha yeni otuz Ağustos'ta başka bir rekor Zürih Üniversitesi'nin geliştirdiği Swift adlı yapay zeka ile drone yarışlarında kırıldı. Bu yarışlarda quadcopterlerin hızı saatte yüz kilometreyi geçebiliyor. Kafanıza taktığınız F P V kaskı sayesinde adeta Süpermenmiş gibi o drone'u uçuruyorsunuz. Elinizdeki kumandayla da anlık olarak onu kontrol ediyorsunuz. Tabii böylesi hızlarda çevresel faktörlere verilebilecek tepkilerin de çok hızlı olması gerekiyor. Ve tabii bir de bu tepkilerin, bunların hepsinin doğru kararlar olması gerekiyor. Yoksa bu kez iki boyutlu bir ortamda altmış dörtlük satranç tahtası ya da üç yüz altmış birlik Go tahtasından farklı bir şekilde üç boyutlu bir ortamda zekamızı kullanıyoruz. İşte Swift böylesi bir ortamda zafer kazandı. Hem de öyle sıradan insanlara karşı değil. Onun şurada oturan insan rakibini görüyor musunuz? Tanıyabildiniz mi? O bizim Alex ya. Hani şu ambulansı kovalayan çocuk. Dünya şampiyonu drone yarışçısı. Yapay zekaya karşı kaybetti. Hem de defalarca kez. Üstelik sadece o da değil. Swift üç ayrı dünya şampiyonunu defalarca kez yenmeyi başardı. Yani Kasparov'un drone dünyasındaki karşılığı da yapay zekaya şapka çıkarmış oldu. Yıllarca kendini geliştiren, bir alanda uzmanlık kazanan bu insanlara karşı böyle bir zaferi kazanmak için Swift'in makine öğrenimi ne kadar uzun sürmüş biliyor musunuz? Yıllar, aylar filan değil. Bir saatten daha az. Üstelik bir süper bilgisayarla da değil. Hepimizin kullandığı türde sıradan bir bilgisayarla eğitilmiş.
Bu bilimsel ve teknolojik gelişmeyi analiz edersek iki önemli sonuç çıkarabiliriz. Birincisi, satranç, Go gibi oyunlar fiziksel sporlara göre yapay zeka için öngörmesi daha kolay olan şeyler. Çünkü kuralları ve tahtası çok net. Oysa bir drone uçarken simultane olarak etrafını anlayabilmesi ve ona göre bir strateji geliştirmesi gerekiyor. Yani kurallar satrançtaki gibi her zaman net değil. Biraz daha doğaçlama ve oyun alanı da bu kez gerçek dünya. İşte bu da bizi analizimizin ikinci sonucuna ulaştırıyor. Yapay zeka artık sadece bilgisayarların içinde duran öyle bir ruhtan, bir yazılımdan ibaret olmaktan çıkıyor. O artık kanatlanıp uçmaya başladı. Vücut kazanıyor. Göklerde bir ağ oluşturuyor. Bilmem anlatabildim mi? Makine ve insan ilişkisinde çok önemli bir dönüm noktası bu. Sadece oyunların kazanılmasında değil, bilimsel keşiflerin hızlanmasında da çok önemli bir rol oynayacak.
Baby, this is gonna blow them all away. It's a, it's a neural net processor.
I know, I know, you told me.
Biliyorum, biliyorum sürekli aynı şeylerden söz ediyoruz ama lütfen hemen alışmayalım, bunları tanıyalım. Go oynayan AlphaGo'yla zaten tanışmıştık. Birazdan sizi onun kuzeni AlphaFold'la da tanıştıracağım. Çünkü gelecekte bilimsel keşiflerde onun adını çok duyacağız. Ve bunları duydukça yapay zeka acaba hayatımızı da kolaylaştırabilir mi? Keşke kolaylaştırsa deyip duracağız. O yüzden AlphaFold'dan önce sizi tanıştırmak istediğim biri daha var. İşte size Robo, Odea'nın yapay zeka destekli akıllı yatırım danışmanı. Odea uygulamasının içinde yer alan ücretsiz bir özellik olan Robo, size yatırım beklentilerinizle ilgili birkaç basit soru soruyor ve sizin beş risk profili üzerinden kendi risk profilinizi belirlemenizi sağlıyor. Daha sonra Robo size belirlediğiniz bu profilin risk algısına ve yatırım hedeflerine uygun olarak seçilen TEFAS fonlardan oluşan bir teklif sunuyor. Böylece yatırım performansını takip ederek her adımda destek olmaya devam ediyor. Ayrıca denemek isteyenlere gerçek para kullanmadan sanal işlem yapma fırsatı da sunuyor. Yani hem analiz hem de simülasyon özellikleri var. İşte bu sayede Robo'yu gerçek yatırım yapmaya karar vermeden önce sanal bir portföyle deneyimleyebilmeniz mümkün. Yatırım alternatiflerinin çok fazla olduğu bir ortamda öyle sürekli bir şeyleri kaçırıyor olma halinin verdiği hissi ancak sizi merkezine alan ve farklı yatırım ürünleri, bilgiler ve kaynaklarla donatan bir yardımcıyla aşabilirsiniz. Odea ve içindeki yapay zeka destekli akıllı danışmanı Robo'nun merkezinde o yüzden siz varsınız. Robo'yu test etmek ya da doğrudan analizini takip ederek yatırımlarınızı kolayca yönetmek için açıklamalar bölümündeki bağlantıyı kullanabilirsiniz.
Şimdi baştaki zinciri bir hatırlayalım. Soru, çalışma, hipotez, test, değerlendirme, rapor. İşte kendimiz için geliştirdiğimiz bu zincirin artık her bir basamağında ya yapay zekanın ya yüksek işlem kapasiteli bilgisayarların ya da robotiğin ayrı ayrı bir katkısı var ve bu katkılarını arttıracak. Çünkü bilim sayesinde keşfettiklerimiz keşif hızımızı da arttırıyor. Kendi kendini hızlandıran bir sistem bu. İlk paradigma. Başlarda her şey sadece gözlemler ve deneylerle ilerliyordu. Yuvarlanan kütükleri gözledik. Acaba biz de benzerini yapabilir miyiz diye denedik. Tekerleği icat ettik. Gözlem ve deney. Sonra bilimler ortaya çıkmaya başladı. Yasaları keşfettik. İşte bu da ikinci paradigma. Daha sonra bilgisayarlar devreye girdi. Daha da hızlandı. Simülasyonlar, modeller üçüncü paradigma oldu. Derken büyük veri çağı başladı. Süreç daha da bir hızlandı. Makine öğrenmesi, desenler, anomaliler. İşte bu da dördüncü paradigma. Şu andaysa yeni bir paradigma kaymasının içerisindeyiz. Artık tekerlekle başlayan o makineleri keşif maceramızda onların da öğrenmeye başladığı bir döneme girdik. Sadece öğrenmekle kalmayıp bir de bizimle kalkıp dans ediyorlar. Bilimsel keşiflerin o basamaklarına destek oluyorlar. Nasıl mı? Zincire geri dönelim. Soru. Bu adımda yapay zeka alandaki bilgiyi analiz ederek bilgi açıklarını tespit edip yeni sorular bulabilir. Çalışma. Yapay zeka gerekli bilgiyi bulup akıl yürütmeyle birleştirebilir. Hipotez. Jeneratif modeller keşiflerimizi genişletecek yeni hipotezler ortaya atabilir. Test. Robotik laboratuvarlar sayesinde deney setleri otomasyona bağlanarak insana ihtiyaç duymadan çok daha hızlı sonuçlar elde edilebilir. Değerlendirme. Simülasyonlar ve deneylerden elde edilen sonuçlarla birleştirerek anomaliler ve yeni desenler ayıklanabilir. Rapor. En sonunda makinenin ürettiği bilgi yeni hipotezlere ve sorulara yol açabilir. Yani bir anlamda bu bir çembere dönüşür ya da tekerleğe ve dönmeye devam eder. Bu bir süreç. Keşif süreci. Bir soruyla başlayıp yeni şeyler öğrenip keşfedip başka yeni sorulara sayfa açan ve artık otomasyona bağlanan bir süreç. Tabii bunlar aslında bizim basamaklarımız. Bunlar hala kendi kendine olmuyor. Biz teknolojiyi bu basamaklara entegre ediyoruz. Süreci hızlandırmak için kullanıyoruz. Yapay zeka hala kendi kendine bir şeyleri keşfetmiyor. Özellikle de hipotez, yani yaratıcılık gerektiren kısmı hala oldukça sorunlu. Fakat test ve değerlendirme kısmına onu oldukça iyi entegre etmeyi başardık. Şimdi bu başarının aktörlerinden biri olan AlphaFold'la tanışmanın vakti geldi. Bu bilimsel keşifler tekerleğini döndürecek mekanizmalardan biri. Arka planda yavaş yavaş gelişiyor Ama son derece önemli. İnsanların hayatını kurtaracak kadar önemli. Nedenini açıklayayım. Proteinleri bilirsiniz. Hani özellikle süt, yumurta, et, soya gibi ürünlerde yoğun olarak bulunan, yaşamın yapı taşı olan büyük moleküller bunlar. yirmi amino asidin farklı dizilimleri ve kombinasyonlarıyla oluşuyorlar. Genellikle biz onları kaslarımızı geliştirmeyle falan anıyoruz ama aslında her yerde varlar. Kanımızda bulunan hemoglobin bir protein mesela ya da saçlarımızın, tırnaklarımızın, cildimizin dış yapısının oluşması için gerekli olan keratin de bir protein. Vücudumuzda enerji üretiminden sindirime, kanın pıhtılaşmasından kasların kasılmasına kadar enzimler görevli. E bu enzimler de yine birer protein. Hastalıklarla savaşmakta vücudumuzun ürettiği antikorlar da bir protein. Yani sahi sahi bitmez, proteinler her yerde. Sadece bizim vücudumuzda on binlerce proteinin farklı fonksiyonlarda görev aldığını düşünüyoruz. Fakat toplam protein sayısı milyonları, hatta milyarları bile geçiyor. Bir proteinin fonksiyonunu da onun yapısı belirliyor. Mesela bu kinesin proteini. Ayakları var ve yürüyor gibi görünüyor, değil mi? Hakikaten de öyle. Çünkü bu bir motor protein ve bu mikrotübül boyunca hareket ederek bir kargo taşıyor. Yani bir proteinin yapısını anlarsak fonksiyonu hakkında da iyi bir bilgi edinebiliyoruz. Fakat proteinlerin yapısını kestirmek hiç de kolay değil. Yalnızca bir proteinin yapısını belirleyebilmek için bilim insanları bazen yıllarca çalışmak zorunda kalıyor. Bunun için milyonlarca dolar para harcanıyor. Daha birkaç ay önce Harvard Medical School'a gitmiştim, ziyaret etmiştim. Dünyanın en prestijli ve güvenilir tıp eğitimi veren kurumlarından biri orası. Özellikle de kanser araştırmalarında öne çıkıyor. Hatta araştırmacıları yetmiş beş kanser ilacından otuz beşinin geliştirilmesine katkıda bulunmuş. İşte orayı gezerken bilgisayarlardan birinde gördüm proteinlerle ilgili çalışan bir yazılımı ve oradaki arkadaşlara sorunca da bana AlphaFold olduğunu söylediler. Tabii daha önce adını duymuştum ama böyle sahada gerçekten kullanıldığını görünce heyecanlandım. Hemen sorular sormaya başladım. Çünkü özellikle protein kaynaklı hastalıkları çözebilmek için çok daha etkili bir yol olabilme potansiyeli taşıyor. AlphaFold'un geliştiricileri bilinen yaklaşık yüz bin proteinin yapısını bu yapay zekaya öğretmişler. Bu sayede bir proteinin yapısını sadece birkaç dakika içerisinde atomik bir hassasiyetle çözebilir hale gelmişler. O bilgisayarı kullanan araştırmacı yıllardır yavaş yavaş ilerleyen çalışmalarının artık inanılmaz bir hız kazandığını söyledi. Buradan özellikle böyle sağlık gibi hassas bir konuda boş umutlar vermek istemem ama önümüzdeki on yılda protein kaynaklı hastalıkların ve tabii pek çok kanser çeşidinin tedavisinde çok önemli başarılara imza atılabilir diye düşünüyorum. Çünkü AlphaFold gibi bir yapay zeka yardımıyla bilimsel adımlardan oluşan o tekerlek her zamankinden daha hızlı dönmeye başladı. Nerede veri varsa orada bilgi var demektir. Fakat artık o kadar çok veri var ki analiz etmek bizi aşıyor ve o noktada yapay zeka devreye giriyor. Bizim görmekte zorlandığımız desenleri çok daha kısa sürede görmemizi sağlıyor. Mesela şu çalışma. NASA'nın birçok öte gezegen verisi var. Bunları analiz etmek bir zaman ve uzmanlık gerektiriyor.
Ona rağmen aradan kaçanlar olabiliyor. Yapay zeka kullandıkları bu çalışma işte öyle gözden kaçan iki öte gezegeni keşfetmiş. Gelecekte belki başka yıldız sistemlerini keşfedecek ya da belki de dünya dışı bir yaşamın izlerini ilk o fark edecek. Yani yine dünya dışı, hadi dünya dışı demeyelim ama insan dışı bir zeka. Ama siz de bir şeyleri fark etmiş olmalısınız. Cebinizdeki telefonların boyutları çok da fazla değişmiyor artık. İşte en fazla böyle açılıp kapanabilen modeller yapılabiliyor. Fakat buna rağmen çektikleri fotoğrafların kalitesi sürekli gelişiyor. E, ışığı yakalayan lens sistemleri ya da içindeki sensörler fiziksel olarak çok da fazla değişmemesine rağmen nasıl oluyor da daha kaliteli fotoğraflar çekilebiliyor? İşte burada da yapay zekanın döndürdüğü bir başka tekerlek var. Computational photography, yani optik işlemler yerine dijital hesaplamalar, algoritmalar, yapay zeka kullanan dijital görüntü yakalama ve işleme tekniklerini kullanıyor artık cebimizdeki telefonlar. Biz onlarla selfie çekerken hemen hemen aynı teknikleri kullanan astrofizikçiler kara delik fotoğraflarını daha iyi hale getiriyorlar. Şu kara delik fotoğrafını hatırlarsınız. Videosunu da yapmıştım. Kara deliğe dair elde ettiğimiz en önemli görsel olarak tarihe geçmişti hatırlarsanız. İşte yapay zeka kullanılarak bu fotoğraf da geliştirildi ve şu hale getirildi. Nasıl? Çok daha iyi görünüyor artık, değil mi? Aynı verileri kullanarak sonuçlarımızı daha hassas hale getirmek için de kullanıyoruz yani yapay zekayı. Galaksiler ölçeğinde de kullanılıyor, atom altı ölçekte de. Bakın, bir atom dünya büyüklüğüne getirilecek kadar büyük olsaydı çekirdeğindeki proton futbol sahası kadar olurdu. Ve o protonun içindeki atom altı parçacıklarsa beş santimetrelik bir tenis topu kadar. Dünya büyüklüğündeki bir atomun içinde ancak tenis topu kadar yer kaplayan bu parçacıkları inceleyen laboratuvarlar var. Evet, CERN'den bahsediyorum, hani World Wide Web'in de icat edildiği yerden. Orada böylesine küçük parçacıkları inceleyen araştırmacılar uzunca bir süredir Büyük Hadron çarpıştırıcısında üretilen o büyük verileri analiz etmek için yapay zekayı kullanıyorlar. Yapay zeka bilimi hızlandırıyor. Hızlanan bilim daha çok teknolojik sonuç üretiyor. Bu sonuçlar çok büyük verilere dönüşüyor. O verileri de yine yapay zeka inceleyip dönen tekerlekte yeni bir turu başlatıyor. Satranç ve Go gibi oyunlardan sonra artık dronları uçurma konusunda da bizden daha becerikli. Evet, bu bizi korkutuyor. Çünkü bizim içimizde bizden daha becerikli olanlardan bazılarının diğerlerini ezdiğini görüyoruz. E yapay zeka da bunu görüyor olmalı. Ya bu kötü özelliğimizi de öğrenirse? Askeri simülasyonlarda bu denemelerin yapılmasının bir sebebi olmalı.
In three years, Cyberdyne will become the largest supplier of military computer systems.
Ya bir gün gerçekten de drone'u uçuran o yapay zeka pilotu karşısındaki tehditleri ortadan kaldırınca puan aldığını fark edip Bizi de bir tehdit olarak görüp ortadan kaldırırsa?
All stealth bombers are upgraded with Cyberdyne computers, becoming fully unmanned.
<laughs> İronik olan şeyi söyleyeyim şimdi size. Hani o askeri simülasyonda gerçekleşen olayı aktaran ifadeleri orijinal raporundan alıntılamıştım ya. Oradaki İngilizce ifadeleri Türkçe'ye çevirmesini isteyince yapay zeka bunu reddetti. Hatta birdenbire bir terapist moduna geçti. Arkadaşım, silah teknolojilerinin insanlığa hizmet etmesi gerektiğine inanıyorum. Konuşmanız endişe verici. Ancak amaçlarımızın barışı ve refahı arttırmak olması gerektiğini düşünüyorum. Belki bu hikayeyi daha yapıcı bir şekilde tartışabiliriz.
Human decisions are removed from strategic defense. Skynet begins to learn at a geometric rate.
Bu videoda başından beri ısrarla yapay zekayı tekerleğe benzetmeye çalıştım. İnsanlığın icat ettiği ilk makinelerden birine. Ona tek bir perspektiften bakmak yanlış görmemizi sağlar. Ambulans filmindeki kovalamaca sahnesinde olduğu gibi her açıdan bakmaya çalışmalıyız. Uçan, kaçan, patlayan filmleriyle meşhur olan yönetmen Michael Bay bile bir sonraki filminde yapay zeka ile göklerde süzülen dronları kullanmaya başlayabilir. Ne de olsa tekerlek sadece insanlık için değil, Hollywood için de önemli bir icat. Ve Hollywood bazı hikayelerin başlangıç yeridir.
Human decisions are removed from strategic defense. Skynet begins to learn at a geometric rate. It becomes self-aware at two fourteen A M Eastern Time, August twenty-ninth. In a panic, they try to pull the plug.
Skynet fights back.
Yes, it launches its missiles against the targets in Russia.